Doğanın en canlı renklerinden biri olan yeşilin huzurunu, rüyalarınızda asma yaprağı ile deneyimlediğinizde ne hissedersiniz? Rüyada asma yaprağı görmek, genellikle bereketi, doğurganlığı ve yaşamın sürekliliğini simgeler. Aynı zamanda yenilik, tazelik ve başlangıçları da ifade edebilir. Asma yaprağı, tarihsel olarak bereket ve bolluğun bir sembolü olarak kabul edilir. Bu rüya, hayatınızda bir şeylerin olumlu yönde ilerlediğine veya bir yenilikle karşı karşıya olduğunuza işaret edebilir. Bu rüyanın size özel anlamını anlamak için, rüyanızdaki diğer detaylara ve duygulara odaklanarak rüyanızı daha geniş bir bağlamda değerlendirebilirsiniz. Rüyaların dilinde doğanın sembollerine odaklanarak, iç dünyamızın ve yaşamımızın sırlarını keşfetmek mümkün. Asma yaprağı rüyası, belki de sizi hayatınızda yeni başlangıçlara, bolluğa ve berekete davet ediyor olabilir. Rüyalar her birimiz için farklı anlamlar taşıyabilir. Bu nedenle rüyanızın detaylarına ve rüyanızdaki hislere dikkat edin. Rüya tabirleri, bilinçaltınızın size iletmek istediği derin mesajları anlamak için mükemmel bir yol olabilir. Daha fazla rüya yorumu ve anlamı için kanalımıza abone olun. Eğer videoyu beğendiyseniz, lütfen beğenin ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşın. Bir sonraki rüya keşfimizde görüşmek üzere.